Arkadaşlar, FÖ 24 ile karşınızdayız. Bu ünitemizde karışımların bileşenlerine ayrılmasını işleyeceğiz. Öncelikle pirincin içerisindeki taşları ayıklamak, sudaki makarnayı süzmek ya da sanayide petrol rafine etmek karışımların ayrılmasına örnek olarak verilebilir. Bu konuda karışımları ayırma teknikleri de ele alınacaktır. Öyleyse tanecik boyutu farkıyla ayırmada ilk olan ayıklama yöntemine bakalım. Arkadaşlar, ayıklama yöntemi katı katı karışımları oluşturan katıların boyutları birbirinden farklı olabilir. Bu karışımları ayırmak için biz el ya da makine kullanabiliriz. Biz bu yönteme ne diyoruz? Ayıklama yöntemi. Örnek verecek olursak pirinç, buğday, fasulye gibi katı gıdaların içinden taş el ile ayıklama işlemi yapabiliriz. İkinci yöntemimiz eleme yöntemi. Katı katı heterojen karışımı oluşturan maddelerin tanecik boyutu çok küçük olabilir. Bu durumda ayıklama yetersiz olabilir. Böyle karışımları bileşenlerine ayırmak için biz eleme yöntemini kullanıyoruz. Örnek verelim. Taşlı kum, kepek un gibi karışımlarda eleme yöntemi kullanabiliriz. Bu sebeple kepekle unu ayırırız, taş ve kumu da ayırabiliriz. Süzme yöntemine gelelim. Süzme yöntemine baktığımızda bileşenleri katı ile sıvı olan heterojen karışımların, yani biz katı sıvı heterojen karışımları süspansiyon diyorduk. Bunların bileşenlerinin ayırmasında kullanılacak yöntem süzme yöntemidir. Ayrıca bileşenleri katı gaz olan heterojen karışımlarda süzme yöntemi kullanılabilir. Örnek verelim. Ayran, tebeşir tozlu su, tozlu hava gibi karışımlarda süzgeç yardımı ile karışımı bileşenlerine ayırabiliriz. Diyaliz yöntemi çok küçük taneciklere sahip karışımları yarı geçirgen bir zarla süzme işlemine biz diyaliz diyoruz. Bu ayırma yönteminde diyaliz makineleri kullanılmaktadır. Bol miktarda üre bulunduran kirli kan diyaliz makinesi yardımıyla üreden arındırarak temizlenmektedir. Örnek sorularımıza gelelim arkadaşlar. Öncelikle örnek birinci sorumuza bakalım. X ve Y'den oluşan heterojen bir karışım eleme yöntemi ile bileşenlerine ayrılmaktadır. Buna göre karışımları ayırmak için hangisi kullanılmıştır? Eleme yöntemi ile bir karışım bileşenlerine ayrılıyorsa karışım oluşturan taneciklerin tanecik boyutu birbirinden farklıdır. Bu yöntemle birbirinden ayırabiliriz.
İkinci örnek sorumuza bakalım. Yukarıda verilen karışımları ayırmak için kullanılan ortak yöntemi soruyor. Burada kumlu su ve tozlu havayı görmekteyiz. Kumlu su ve tozlu hava karışımlarını oluşturan bileşiklerin tanecik boyutları birbirinden farklıdır. O yüzden biz bu karışımları süzme yöntemiyle ayırabiliriz. Cevabımız C. Yoğunluk farkından yararlanarak ayırma işlemi. Öncelikle arkadaşlar ilk yöntemimiz savurma yöntemidir. Yoğunlukları farklı olan katı katı heterojen karışımların rüzgar yardımı ile havada savrularak bileşenlerine ayrılmasına savurma yöntemi diyoruz. Örneğin samanla buğdayı ayırıyoruz. Mesela bunlar havaya savrulduğunda ne oluyor? Saman rüzgar yardımıyla buğdaydan ayrılıyor. Ayırma hunisi ile ayırma yöntemi en az iki faz içeren sıvı heterojen karışımları bileşenlerine ayırmak için biz ayırma hunisini kullanabiliriz. Bu yöntemde ilk ayrılan sıvının yoğunluğu her zaman daha fazladır. Örneğin zeytinyağı su, benzinli su gibi emülsiyon karışımlar ayırma hunisiyle bileşenlerine ayrılabilirler. Sıvı kullanılarak ayırma yöntemi, yani diğer bir ismiyle yüzdürme, aynı zamanda flotasyon da diyebiliriz. Burada ayırmada kullanılacak sıvının yoğunluğu karışımı oluşturan maddelerin yoğunluğu arasında bir değerde olmalıdır. Biz bu karışımlara sıvı kullanarak ayırma yöntemi deriz. Yani yüzdürme. Bileşenlerini bu şekilde ayrıştırabiliriz. Örneğin arkadaşlar bir kap çiziyorum bakın. Bu kabın içerisinde saf su var. Üzerine ben kum ve talaş karışımı döküyorum. Daha sonra talaş ne oluyor burada? Talaş su yüzeyinde toplanıyor. Kum da arkadaşlar dipte toplanıyor. Bu şekilde önce talaşı alarak yüzeyden, daha sonra kumu da süzerek ayrıştırabiliyoruz. Örnek 3. sorumuz. Aşağıda verilen karışımlardan hangisinin bileşenlerini ayırmak için yoğunluklarının farklı olmasından yararlanılır? Burada arpa ve samanın yoğunluklarından farklı olmasıyla ayırabiliriz. Örnek 4. sorumuza bakalım. Hangileri doğrudur diyor. Birinci ifadeye baktığımızda heterojen karışımın bileşenleri katı ve yoğunlukları farklı ise karışım savurma yöntemiyle bileşenlerine ayrılabilir.
Doğru bir ifadedir. Katı katıda ne kullanıyoruz? Savurma yöntemi kullanıyoruz. İkinci ifadeye bakalım. Homojen karışım oluşturan sıvılar ayırma hunisi ile ayrılamaz demiş. Ayırma hunisi ile en az iki faz içeren sıvıları ayrıştırabiliyoruz. Doğru bir öncüldür. Üçüncü ifademize bakalım. Demir tozlu kum karışımı su yardımı ile bileşenlerine ayrılabilir demiş. Arkadaşlar demir tuzu ve kumu suya bıraktığımızda ikisi de suda batar. Su ile ayrıştıramayız. Burada mıknatıs kullanacağız. Yanlış bir ifade. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Dekantasyon yani diğer bir ismiyle aktarma yöntemine bakalım. Kristal, iri taneli ve ağır taneciklere sahip bir katı ile sıvıdan oluşan heterojen karışım bileşenlerine ne yöntemiyle ayrılır? Dekantasyon. Yani katı ve sıvı olacakmış. Karışım bir süre bekletilirse katı dibe çökerken üstte kalan sıvı da başka bir kaba aktarılarak karışım bileşenlerinden ayırabiliriz. Bu yöntem arkadaşlar en fazla zeytinyağını posasından ayırırken kullanmaktayız. Santrifüj yöntemi süzme yöntemiyle ayrıştırılamayan katı sıvı heterojen karışımları arkadaşlar ayırırken biz hangi yöntemi kullanıyoruz? Santrifüj yöntemini kullanıyoruz. Bu yöntemde merkez kaç kuvveti uygulayan santrifüj makinesi kullanılır. Arkadaşlar bu nasıl bir makine? Bizim deney tüplerimiz var bu şekilde. Yuvarlak bir makinenin içerisine biz bu deney tüplerini yerleştiriyoruz bu şekilde. Ve daha sonra arkadaşlar bu cihazın kapağını kapatıyoruz. Daha sonra bizim kan örneklerimizi aldıktan sonra cihazdan çıkardıktan sonra dipte bir katı çökelek oluşuyor. Bu sebeple kandan serum üretirken santrifüj yöntemini kullanabiliriz. Flotasyon yöntemi heterojen karışımı oluşturan maddelerden bazılarının sıvıda yüzdürülerek karışımdan uzaklaştırılmasına flotasyon denir. Bu yöntemde karışım sıvıya bırakılarak maddelerden birinin yüzmesi, diğerinin çökmesi sağlanır. Genellikle madencilikte cevheri safsızlıktan ayırırken bu yöntemi kullanırız. Koagülasyon yani diğer bir ismimiz de pıhtılaşma yöntemi. Sıvıda bulunan çok küçük taneli safsızlıkların bazı kimyasal maddeler kullanarak büyütüp çöken pıhtı konumuna dönüştürülmesine işlemine biz koagülasyon diyoruz. Örneğin içme suyunun arıtılmasında alüminyum sülfat, demir 3 sülfat gibi pıhtılaştırıcı kimyasal maddeler kullanılarak arıtma işlemi yapılır.
Yukarıda verilen karışımların ayırma yöntemleri ile eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Birinci ifademize baktığımızda posalı zeytinyağı hangi işlemdir arkadaşlar? Dekantasyon. Bu durumda hangisiyle birinciyi eşleştiririz? Z'yi eşleştiririz. İkiye bakalım. Zeytinyağlı su. Ayırma hunisi kullanılır. Bu durumda ikinci de Y'ye karşılık gelecek. Üçe bakalım. Sülfürlü metal cevheri yüzdürme yani diğer bir ismiyle flotasyon işleminde kullanılır. Öncüllere baktığımızda birinci, 2'nin Y ve 3'ün X olduğu C seçeneğidir. Yargılarından hangileri koagülant maddeler için doğrudur? Sudaki safsızlıkların çökmesini sağlıyor. Bu maddeler suyu berraklaştırıyor ve sudaki safsızlıkları pıhtılaştırıyor. 3 öncül de doğru. Cevabımız E. Kaynama noktası farkı ile ayırma yöntemlerine bakalım. Birinci işlemimiz damıtma yani diğer bir ismiyle destilasyondur. Bir sıvıya ısı verildiğinde sıvı buharlaşır. Bu buharın soğuk bir ortamda tekrar sıvılaştırılması işlemine biz damıtma işlemi diyoruz. Damıtma kaynama noktaları farkının az ya da çok olmasına göre birkaç çeşittir. Basit damıtma yani destilasyon yöntemi katı ile sıvının oluşturduğu homojen karışımlarda karışım bileşenlerine biz basit damıtma diyoruz. Katı sıvı heterojen karışımın önce ısıtılıp daha sonra buharlaşan sıvının tekrar soğutularak sıvılaştırılması ile ayrılması işlemine ise basit damıtma diyoruz. Örneğin tuzlu su ve şekerli su karışımlarından basit damıtma ile suyu ayırabiliriz. Ayrımsal damıtma yöntemi. Arkadaşlar ayrımsal damıtma yöntemine baktığımızda kaynama noktaları farklı olan sıvıların oluşturduğu homojen karışımlar bileşenlerine ayrımsal damıtma ile ayırabiliriz. Örneğin alkollü su, petrol gibi karışımlar ayrımsal damıtma ile bileşenlerine ayrılabilirler. Ayrımsal damıtma düzeneğine bakalım arkadaşlar. Alkollü su ısıtıcı ile ısıtıldığında alkol kaynama noktası düşük olduğu için buharlaşarak kolondan geçiyor. Daha sonra buhar soğuk su sayesinde yoğunlaşarak tekrar sıvı hale dönüşüyor. Ve toplama kabında burada şekilde gördüğümüz üzere toplanıyor. Toplama kabında az da olsa bulunuyor. Toplama kabındaki sıvıya biz arkadaşlar destilat ismini veriyoruz.
Yukarıda verilen maddelerden hangilerinin su ile oluşturduğu karışımlar basit damıtma ile bileşenlerine ayrılabilir? Arkadaşlar basit damıtma yöntemi katı sıvı heterojen karışımın ayrılmasında kullanılıyordu. Bu yüzden arkadaşlar öncüllere baktığımızda 2'de C6H12O6 yani bu bir şekerdir. Su ile homojen karışım oluşturur. O yüzden basit damıtma yönteminde kullanılabilmektedir. Mazot suyu da arkadaşlar ayırma hunisi yöntemiyle ayırırız. Birincideki metil alkolü de ayrımsal damıtma yöntemiyle ayrıştırabiliriz. O yüzden cevabımız arkadaşlar yalnız 2'nin olduğu B seçeneği. 2017 YGS sınavında bu konudan soru çıkmış. Bir sıvı karışımının ayrımsal damıtma ile bileşenlerine ayrılması için bileşenlerin özelliklerinden hangilerinin birbirinden farklı olması gerekir? Arkadaşlar ayrımsal damıtma yöntemi sıvı sıvı homojen karışımlar için uygulanıyor. O yüzden maddelerin sadece burada kaynama noktaları farkından yararlanılıyor. Bu sebeple yalnızca 4 olacak B seçeneği. Diğer ayırma yöntemlerine bakalım. Öncelikle arkadaşlar iyon değiştirici reçinelere baktığımızda yapısında anyon grubu veya katyon yapısı bulunduran polimer yapılı moleküllere biz iyon değiştirici reçineler adını veriyoruz. Katyon grubu bulunduran reçineler ortamdaki katyonları yapısına katabiliyor. Böyle reçinelere ise arkadaşlar biz katyon değiştirici reçineler diyoruz. Örneğin sert suda bulunan kalsiyum ve magnezyum iyonları yapısında sodyum bulunduran reçine ile etkileşirse reçine ortama sodyum iyonu vererek ortamdan kalsiyum ve magnezyumu birbirine bağlıyor ve bu şekilde ne oluyor? Sertlik giderilebiliyor. Anyon grubu bulunduran reçineler ise ortamdaki anyonları yapısına katabilir. Böyle reçinelere ise ismi üzerinde anyon değiştirici reçine adını veriyoruz. İyon değiştirici reçineler asidik ve bazik özellik gösterebilir. Reçinelerin bir kapasitesi vardır ve tükenince yenisiyle yer değiştiriyor. Aktif kömür yüzeyinde tutma, yani diğer bir ismiyle absorpsiyon. Bitkisel yapıların özel şartlarda kömür haline getirilmesiyle elde edilen maddelerin kimyasal kullanarak temizlenmiş yüzey içeren katı haline biz aktif karbon diyoruz.
Aktif karbonun yüzeyi çok geniş olduğu için çok fazla molekülü tutabiliyor. Örneğin aktif karbon gaz maskelerinde, su arıtma cihazlarında ve baca filtrelerinde molekül tutucu olarak da kullanılıyor. Özütleme, diğer bir ismiyle ekstraksiyon. Arkadaşlar özütleme deyince aklımıza çay gelsin. Çaya rengini veren şey özütleme yöntemiyle oluyor. Karışım oluşturan maddelerden birinin uygun bir sıvıda çözünme yöntemidir. Çayın demlenmesi, söğüt ağacından aspirin eldesi, tuzlu topraklardan tuz eldesi bu yöntemle yapılabiliyor. Burada esas alınan şey çözünürlük farkıdır. Örnek sorularımıza bakalım. 8. örnek sorumuza baktığımızda iyon değiştirici reçineler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Sert suların yumuşatılmasında kullanılır. Anyon ve katyon grubu taşıyabilir. Asidik ve bazik olabilirler. Çünkü arkadaşlar sert suların yumuşatılmasında biz iyon değiştirici reçineleri kullanıyoruz. Asidik ve bazik olabilen bu iyon değiştirici reçineler üzerlerinde anyon ve katyon grubu bulunduruyorlar. O yüzden cevabımız E. 9. örnek sorumuza bakalım. Yukarıda verilenlerden hangilerinde aktif karbon kullanılabilir diyor. Su arıtımında kullanılır, tedavi amaçlı kullanılır. Hava kirliliğini önlemede aktif karbon kullanılabilir. O yüzden arkadaşlar 3 öncül de doğrudur. Aktif karbonun yüzeyi oldukça geniştir. Bu yüzden suya koku veren maddeleri, bağırsaktaki gazları ve aynı zamanda atık zararlı gazları da yapısında tutabilmektedir. Süblimleştirme yöntemi. Arkadaşlar süblimleştirme yöntemi bir katı maddenin ısı alarak sıvılaşmadan gaz hale geçmesi olayıdır. Buna biz ne diyoruz? Süblimleşme diyoruz. Mesela naftalini düşünebiliriz arkadaşlar. Direkt katıdan gaz hale geliyor. Karışımda süblimleşen yalnız bir katı varsa bu katı karışımdan hangi yöntemle ayrılıyor? Süblimleşme yöntemiyle ayrılıyor. Örneğin naftalin kum karışımı ısıtılırsa naftalin süblimleşerek ayrılabilir. Elektriklenme yöntemi. Elektrik yüklü cisimlerin karışımdaki bir maddeyi karışımdan çekerek uzaklaştırması işlemine biz ne diyoruz? Elektriklenme diyoruz. Örnek verelim arkadaşlar. Şeker karabiber karışımına elektrik ile yüklenmiş bir cismi yaklaştırırsak karabiber ne oluyor? Cisme tutunuyor ve karışımdan ayrılabiliyor bu yöntemle.
Mıknatıs yöntemi ile ayırma. En çok demir gibi, kobalt, nikel gibi metalleri çeken maddelere biz mıknatıs diyoruz. Katı katı karışımlarda mesela demir kum var, nikel talaş var. Burada mıknatısla çekebileceğimiz demir ve nikeli bu karışımlardan mıknatıs ile ayrıştırabiliriz. Alaşımların ayrıştırılmasında mıknatıs ile ayırma yöntemi kullanılmaz. Erime noktası farkı ile ayırma yöntemi kullanılır. Örneğin bakır nikel alaşım ısıtılırsa metalin erime noktaları farklı olduğu için biz bunları erime noktası farkı ile de ayrıştırabiliyoruz. Ayrımsal kristallendirme yöntemi aynı çözücüde çözünürlükleri farklı olan katıların oluşturduğu heterojen karışımlar ayrımsal kristallendirme yöntemiyle bileşenlerine ayrışıyor. Örneğin tuzun ve şekerin sudaki çözünürlükleri farklıdır. Şeker tuz karışımı sıcaklık değişimiyle karışımdan ayrılabilir. 2016 YGS sınavında çıkmış arkadaşlar bu konuyla alakalı bir soru. Karışımların ayrılması ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Öncelikle arkadaşlar birinci ifademize baktığımızda bileşenlerin kaynama noktası farkından yararlanılarak ayrılmasına biz ne diyoruz? Damıtma diyoruz. Biz bunu basit ve ayrımsal olarak da iki kısımda inceleyebiliyoruz. İki ya da daha fazla maddenin yoğunluk farkından yararlanarak ayrılmasına ayrımsal kristallendirme diyor. Arkadaşlar biz ayrımsal kristallenmeyi katıların çözünürlük farkından yararlandığımızda kullanıyorduk. Yanlış. Sıvı haldeki iki maddenin yoğunluk farkından yararlanılarak ayrılmasına özütleme denir diyor. Yoğunluk farkın ile ayrılma yöntemi neydi? Ayırma hunisiydi. Özütlemede biz çözünürlük farkını kullanıyorduk. Mesela çayın demlenmesi neydi arkadaşlar? Özütlemeye örnekti. Yalnız bir olacak. Evet, örnek 10. sorumuza gelelim. Mıknatıslanma, elektriklenme ve süblimleştirme yöntemleri sırasıyla uygulanarak ayrıştırılmak istenen karışım aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar öncelikle bu karışımda mıknatıslanma varsa içerisinde mıknatısla çekebileceğimiz ne var mesela? Nikel tozu olabilir, demir olabilir bunların içerisinde. Arkadaşlar burada nikel tozunu biz mıknatıs ile ayırabiliriz. Burada bakın elektriklenme diyor. Elektriklenme diyorsa eğer arkadaşlar karabiberin olduğu öncülü seçmemiz gerekiyor. Elektriklenme diyorum. Karabiber.
Arkadaşlar süblimleşme deyince aklımıza ne gelecek? Naftalin gelecek. Öncüllere baktığımızda nikel, karabiber, naftalin olduğu arkadaşlar karışım hangisidir? Cevabımız bu durumda C seçeneğidir diyoruz. Bu ünitemizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Konuyu güzelce tekrar edip sorularını çözerek tekrar edelim. Bir sonraki föyümüzde asit ve bazlar konusunu göreceğiz. İyi çalışmalar.